Herkese merhaba.
Merhaba. Duymuyorsun ama.
Süleyman. Neredesin sen anneciğim? Süleyman demin çok kötü yere düştü. Bakayım annem kafana. Şurası morardı. Hadi gel tamam. Hadi bak şuna bir.
Arkadaşlarıma buraya.
Oyna hadi. Hadi bakalım. Neden? Gel. Burası böyle çok güzel bir yer. Buraya gelmiştik bir kere daha. Hatta kanalımızın ilk videosu buradandı. Hadi anneciğim çık. Çık hadi. Hadi annem hadi çık. Hadi çık oğlum. Hı. Çık anneciğim, dikkatli ol.
Seni oraya çıkma, düşersin aşkım.
Hadi annem. Tamam dur. Hadi bebeğim kay. Kay hadi Süleyman, kay hadi. Süleyman otur da kay. Hadi kay anneciğim. Otur ama otur. Otur anneciğim. Otur annem. Hadi otur. Allah. Hadi in yavaş yana. Gel, gel bu taraftan çık. Hadi annem.
Anne keşke buna binseydim böyle.
Sallanıyor mu? Hadi bak kardeşine bak, geri geldi bak. Kaymadı oradan. Yavaş. Atla. Heh.
Atladım.
Dur. Dur bekle. <laughs> Ne istiyorsun? Hadi gel, hadi gel git. Hadi.
Geldim.
Merhaba, hoş geldin. Neredesin? Ah! Ah, kapın çaldı Süleyman, kapın çaldı. Hadi bakalım.
Burası benim evim. Bir tane komşu var burada. Komşu.
Komşu. <laughs>
<laughs> Komşu bana bak komşu.
Ay komşu merhaba. Sinirli komşu, huysuz komşu. Hmm. Hadi git bakalım.
Benim başıma sarıyor manyak.
Hadi bakalım.
Ben dedim ki o zaman kendi
Hadi Asmin. Buradan.
Yani şey, bunun altına laf almak için yani gerçekten öyle bir şey var mı yok mu?
Bekle yavaş.
Ee, şey yap. Benim ağzımda
Olsun, bir şey olmaz. <laughs>
Niye tersine geliyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Valla işte öyle duydum. Ama ne kadar doğru bilmiyorum. Şu an sonra bir en son bir insan bile beraber
Buraya getir onları. Ay sen de gir.
Yok hadi bakalım şuradan şey yapın. Oynayın. Süleyman nerede? Tavuk tavuk kafese girmiş, tavuk kafese. Civciv mi yoksa? Şuradan yem verelim. Al.
Ama hayır, buradan at.
Buradan mı? Atıyorum, atıyorum. Yemleri atıyorum. Buradan buradan yemleri atıyorum. Buradan yemleri atıyorum. <laughs> Hadi Asmin şuna da binsene anneciğim. Asmin. Şuna girsene. Ay bu dönmüyormuş ama boş ver neyse. Asmin, Süleyman'ın karşısına otur.
Oturacak mısın? Dur. Gel.
Anne bunlar taş.
Hadi.
Ben buna binerim.
Biner misin? Sıkı tutun. Ayağını dön- döndür ayağını. <laughs> Düştü. Kalk kalk, bir şey olmaz.
İyi değil.
Hadi arkadaşlar, herkese bay bay. Kendinize iyi bakın. Süleyman bay bay yap anneciğim. Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Anne bir de.